Bu ne arkadaşım ya? Kalk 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 ki ki ki. Allah Allah. Belki rahatsız oluyoruz. Belki bebek var. Belki hastamız var.
Yuh yani. Kıskançlığın da bu kadarı Şebnem.
Ne alakası var ya hiç de bile. Allah Allah. Ayrıca bunlar niye kıyıda eğleniyorlar? Kıyıda eğlence mi olur? Biz niye açılmıyoruz? Sen kıyı kaptanı mısın?
Bugün açılmak istemediler.
Ha, niye?
Ya bana ne? Ayrıca sana ne? Müşteri ne diyorsa onu yapmak zorundayım ben.
Yok ya. O kadınlardan biri sana asılırsa ne yapacağız?
Ne yaparsın be Şebnem? Müşteri veli nimetimiz.
Ne? Oh ya. Ne güzel sen işin gırgırındasın. Neden? Çünkü ekmek elden su gölden takılıyorsun değil mi?
Ben sevdiğim işi yapıyorum Şebnem.
Hmm, bunu da bana yüzen garsoniyerin kaptanı söylüyor.
Saçmalama. Onlar arkadaş Şebnem, arkadaş.
Hı hı, kesin öyledir.
İyi. İnanmıyorsan kendi gözlerinle gör. Gel gel.
Hayır be.
Gel.
Efendim?
Ee, Can, ya ben gelemiyorum. Acil bir işim çıktı da. Sonra buluşsak olur mu?
Bir sorun mu var?
Sonra anlatırım. Ailevi bir mesele.
İyi peki tamam. Sen bilirsin.
Sağ ol. Konuşabildin mi Ege?
Konuştum tabii. Her şey hazır, bizi bekliyorlar.
İyi bari.
Ne oldu? Bir sus pus oldun. Doğruymuş değil mi dediklerim?
Evet.
Demek ki neymiş? Bundan sonra...
Tamam tamam uzatma lütfen yeter.
Şebnem gelsene böyle.
Niye? Titanik mi yapacağız?
Ya gel sen bir. Gel. Gel. Dikkat et. Tamam. Dön şimdi.
Niye?
Of Şebnem, bir kere de benim dediğimi yapsan, bir kere de sorgulamasan ne olur?
Tamam tamam.
Tamam. Şimdi gözlerini kapatıyorsun. Ve kıyıdan yavaş yavaş ayrıldığımızı düşünüyorsun. Rüzgar hafif hafif yüzüne çarpıyor. Tekneyi bir tek sen idare ediyorsun. Sen nereye istersen oraya gidiyor. Deniz seni bazen zorluyor. Bu yüzden teknenin dümenini daha sıkı tutman gerek. Şimdi yavaşça ellerini gevşetiyorsun. Sonra yelkenin ipini çekiyorsun.
Tekneye vuran her dalgayı hissediyorsun. Şimdi motoru kapattın. Sadece denizle, rüzgarla ve kendinle baş başa kalıyorsun. Rüzgar yavaş yavaş saçlarını dalgalandırıyor. Sadece rüzgarın ve dalgaların sesini duyuyorsun. Ne oldu? Hoşuna gitti mi?
Çok.
Güzel. İşte benim mutluluğum da böyle bir şey.
Tamam. O zaman hepimiz için hayırlı olsun diyelim.
İnşallah uzun süre birlikte çalışırız.
Benim de temennim o yönde. Benim tek bir isteğim var sizden. O da bir miktar.
Avans istiyorsun. Arkadaşlar, Kainat Hanım'a avans çıkartalım. Ne kadar ihtiyacı varsa verelim.
Sağ olun. Selim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ediyorum. Bu arada bu ayın ödemesi için muhasebeye talimat verdim. Yarın hesabına geçer.
Sağ olun Ahmet Bey. Zaten hiç aksatmıyordunuz ki ödemeleri.
Sen işini iyi yaptığın sürece niye aksatalım ki, değil mi? Daha çok var mı kredi borcun? Ne kadar kaldı?
Eh, var biraz. Ama çalışıp ödeyeceğiz. Başka yolu yok.
Haklısın. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Siz de.
Kolay gelsin.
Sen tekneni kendi paranla mı aldın?
Biraz peşin, biraz da kredi. Ne oldu ki?
Hiç. Şaşırdım biraz.
Belli oluyor yüzünden.
Senin için çok büyük bir fırsat bu, biliyorsun değil mi? Çok çabuk yükseleceksin, gör bak.
Şu an başka şeyler var aklımda. Neyse benim gitmem lazım.
Hemen mi? E bir kutlama falan yapsaydık.
Ha, yaparız bir ara. Hadi görüşürüz.
E niye gelmemiş ki? Ya öyle ailevi mesele falan dedi, ben de üstelemedim.
Abi flash flash flash. Son duyumlarıma göre kainatın zirveye oynadığını öğrenmiş bulunmaktayım.
O ne demek ya?
Bu demek abiciğim.
Yeni işimiz hayırlı olsun. Çok yakında Kainat'la birlikte yeni projelerimizle ekranlardayız.
Merhaba.
Biz seninle dün gece konuşmadık mı Kainat? Ha? Yoluna koymadık mı her şeyi?
Evet.
Peki bu yaptığın ne şimdi? Hani Ege'nin hayatında hiç yeri yoktu. Hiç de olmayacaktı. Tebrik ederim. Aynı diziye başlıyormuşsunuz.
Can.
Yine düşündüğüm gibi değildir kesin.
Aynen öyle.
Bak Kainat, benim sabrım taşmaya başladı. Böyle ikili oynamaya devam edeceksen ben yokum.
Ee bir şey demedi mi?
Yo, bekle dedi, kapattı.
Hayırdır inşallah. Ha geldi.
Babacığım, al bunu. Borcunun bir kısmını kapat.
Kızım ne yaptın sen? Nereden buldun bu parayı?
Ya bir iş teklifi gelmişti. O zaman kabul etmeye gerek görmemiştim. Ama şimdi durumumuz belli, sıkıştık da biraz. Ben de gittim konuştum. El sıkıştık. Avans aldım.
Kızım, benim bu parayı senden almamam lazım. Bu senin hakkın bu ama...
Babacığım, ben böyle bir zamanda sana yardım etmeyeceksem biz niye birlikteyiz ki? Niye aile diyoruz biz? Tabii ki de birbirimize yardımlaşacağız, birbirimize destek olacağız.
Sağ ol kızım.
Benim güzel kızım. Siz iyi olun. Ben başka bir şey istemiyorum.
Hoşuna gitti herhalde buralarda olmak.
<laughs> Yok ya.
Amelelikten başka bir şey değil.
Doğru. Sen olsan dergi kapaklarında olmayı tercih ederdin herhalde.
Tabii ki. Gerçi kendi paranı kazanmana şaşırdım. Takdir de ettim doğrusu. Peki bir şey soracağım. Gerçekten hiç para almıyor musun?
Hayır. Yani şirkette çalıştığım zamanlar hariç. Gerçi orada da çok fazla çalışmadım. Ha bir de zamanında bir ev almıştı babam. Üniversitede okurken. Onun dışında başka hiçbir şeyim yok. <laughs> Hoş gerçi o ev de onun üstüne ama. Yani şimdi gelse bütün mal varlığımı senin üstüne yapacağım dese başta ben kabul etmem. O da ayrı mesele.
Niye ya?
E benim param değil. Yani ben çalışıp kazanmadım. Babamın parası, babamın işi. Yani benim ailemin mal varlığı bunlar. Zengin olan onlar, ben değilim. Bugün hep sen soru sordun ya. Bir soru da ben soracağım. Gerçekten mutlu olduğun işi yapmak istemez miydin?
Bilmem. Yani isterdim tabii. Ben aslında ne yapmak istediğimi değil de ne yapmak istemediğimi çok iyi biliyorum galiba.
E bir ağrı kesici falan alsaydı bari.
Yok almıyorlarmış. Alternatif tıpa inanıyorlarmış. E, hemoroloji mi dedi bir de bir şey dedi.
Homeopati onun adı.
Heh. Ondan işte ne bileyim.
Kolay gelsin.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş mu geldin?
E ne diyeydim Can? Kovsa mıydım çocuğu?
Yani hiç fena olmazdı abi.
Haberleri duydunuz değil mi? Yeni diziye başlıyoruz. Kainat'ta çok iyi bir ikili olduk. Herkes çok mutlu.
Yani?
Yani herkes çok memnun.
Bak ben senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum ha. Aklınca beni gazlayacaksın, ben de buradan kainata yürüyeceğim. Sonra yine kavga edeceğiz değil mi?
Siz kavga mı ettiniz? Çok üzüldüm.
Belli oluyor ne kadar üzüldüğün. Neyse. Size başarılar diliyorum ben.
Ege. Ne konuştunuz demin Can'la?
Ya olur olmaz konuştu. Sonra da çekti gitti. Herhalde birlikte çalışmamızı hazmedemedi.
Bak, ne düşünüyorsun bilmiyorum ama bizim aramızda sandığın gibi bir şey olmayacak. Can hayatında olsun ya da olmasın. Biz hiçbir zaman seninle birlikte olmayacağız, anladın mı? Sok bunu kafana.
Gelebilir miyim Harun Bey?
Gel Şebnemciğim. Dün her şey yolunda gitmiş. Duydum.
Ya öyle oldu. Yani biliyorsunuz ben bir işi kafama koydum mu olmazı yoktur. Da bazı çekincelerim yok değil.
Ne gibi?
Şirket gibi. Yani biz büyük bir şirketiz. Başarılı ve başarıdan başarıya koşan bir şirket. Ve bunun altında yatan en temel şey ne? Sizsiniz. Yani siz bu kadar çalışkan, bu kadar başarılı olmasaydınız işler bu raddeye gelmezdi, öyle değil mi?
Yani yine olurdu da.
Olmazdı, olmazdı. Yani şimdi siz parlak bir kumaşsınız diye sizin evladınız da öyle olmak zorunda mı? Değil. Hani sizin gibi bir adamdan da <laughs> hırtın teki çıkabiliyor. Değil mi yani? O böyle kalın kafalı, sabit fikirli, yelken meraklısı bir tip olabilir. Ha yani ben bu durumda size aslında D N A testi öneririm. Yani bu çocuk kesin sizden değil. Yani yirmi beş yıl önce bu zamanlar sizin evinize yakışıklı bir tüpçü, bir sütçü, bir şoför e, sık sık girip çıkmış olabilir diye düşünüyorum <laughs> yani.
Ne demek istediğini anlayamadım.
Yani şey demek istiyorum. <laughs> Hani bir laf vardır ya. Şanslı annenin ilk evladı kız olur. Sizde de kız evlat yok malum.
Evet. Yani?
Yani <laughs> sizin bu hırt oğlunuzdan bir cacık olmaz Harun Bey. Dönmeyecek bir şirkete, işlerin başına da geçmeyecek yani. Böyle ipsiz sapsız yelken tepesinde hayatını ziyan etmeye devam edecekmiş bu ya. Yani anlattığım güzel güzel tane tane anlamadı kalın kafa. Konuştum o kadar. Anlamıyor, beceremedim yani. İkna edemedim Selim'i ben.
Hayır diye bir cevabı kabul etmiyorum Can. Ya beni dinlemek zorundasın. Neredeysen söyle, oraya geliyorum.
Yani benim hatam değil. Yani ben elimden geleni yaptım ama bir türlü ikna edemedim. O yüzden de diyorum ki ben istifamı vereyim en iyisi, değil mi?
Lüzum yok Şebnemciğim.
Nasıl yani?
Ben zaten Selim'i ikna edemeyeceğini biliyordum.
Öyle mi?
Evet. Sadece bir şansımı denemek istedim. Sen bile başaramadıysan bunu.
Sen bile derken?
Sen buradasın diye şirkete gelip gidiyor, farkında değil misin? Senin sayende hayatında ilk defa bana yardımcı oldu. Bu işle yakından ilgilenmesinin tek sebebi de sensin. Başka sebebi yok.
Can,
Yalnız benim çok fazla vaktim yok Kainat.
buraya bu konuyu son kez konuşmak için geldim. Ege'nin benim hayatımda hiçbir yeri yok. Bunu biliyorsun.
O yüzden mi sürekli beraber geziyorsunuz?
Biz sadece aynı işte çalışıyoruz, o kadar. Bunu anlamanın nesi bu kadar zor? Peki. Hani sen dün bana bir karar ver demiştin ya.
Evet.
Ben kararımı verdim Can. Bunu sana söylemek için geldim.
Ben nice depremler gördüm, kolay kolay yıkılmam. Her defasında kaybetsem.
Bunu söylemek zor aslında. Ben çok düşündüm. Böyle olmuyor Can.
Evet olmuyor Kainat.
Ya benim seninle Ege arasında bir seçim yapmam söz konusu bile değil. Çünkü Ege'ye karşı hiçbir şey hissetmiyorum ben. Bunu sen de biliyorsun, konuştuk.
Evet biliyorum ama...
Bir izin ver, bitireyim. Benim şu an seninle Benim daha önemli önceliklerim var. Şu an kendimi düşünecek durumum yok.
O ne demek ya?
Hani sen her şeyi Ege'ye bağlıyorsun ya. Sanki onunla birlikte olmak istediğim için görüşüyormuşum gibi. İşi o yüzden kabul etmişim gibi. Ama öyle değil. Ya inan öyle değil.
Ne peki Kainat?
Benim şu an ailemle ilgilenmem gerekiyor. Başımızda bir dert var yani maddi durum açıkçası. Babam birilerinden borç almış. Ödeyememiş. Alacaklar da kapıya dayandı.
Çok üzgünüm.
Sağ ol. Ama keşke sorsaydın. Kesin bir karar vermeden önce gelseydin, konuşsaydın.
Keşke.
Senin için ne düşündüğümü, ne hissettiğimi de biliyorsun. Bana biraz izin ver ne olur. Bir süre. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Kafamı toplayacağım. İşime odaklanacağım. Şu borç olayını halledeceğim.
Kainat.
Lütfen. Gitmem lazım.
Gidersen sadece sözlerim olur kalan, gözlerin olur kalan, özlemim olur yaram. Lütfen yaşatma.
Aşkı bulacağımı hiç sanmazdım. Sonra karşıma sen çıktın. Söyle nasıl sensiz yaşarım ben şimdi.
Aha. Niye buradasın sen?
Anlamadım.
Şirkette işim olmaz diyordun ya. O yüzden sordum.
Diyorum. Hala da sözümün arkasındayım.
Hı hı. Belli oluyor.
Babamla konuşacağım. Bir de almam gereken bir iki parça eşyam var.
Ha. Benimle hiçbir alakası yok yani.
Yo.
Eminsin?
Evet. Niye ki?
Bilmem. Yani sırf ben burada olduğum için buraya gelip gidiyor olmayasın sakın.
Pardon ama bu neyin kafası canım?
Bu genç ve kendine güvenen bir kadının havası canım. Yani insan kendine güvenmeli ki işinde başarılı olsun, değil mi?
Doğru. Ama özgüvenle küstahlık arasında çok ince bir çizgi var biliyorsun değil mi?
Bilmez miyim, sen o çizgiyi sürekli aşıyorsun. Hatta aşmakla kalmayıp üstünde tepiniyorsun. Ayrıca ben burada olmasam bu şirketin kapısından geçmezsin sen. Şimdi lütfen eğri oturalım, doğru konuşalım.
Vallahi sen nasıl istersen öyle konuş ama benim biraz işim var.
Konuşacağım, konuşacağım da tek başıma konuşmayacağım Selimciğim. Dursana bir. Ay!
Şebnem. Şebnem. Şebnem uyan. Şebnem. Şebnem. Kimse yok mu?
Çekim bugün olduğunu biliyor Kainat, değil mi?
Tabii hocam, yani konuştuk biz. Afiş çekimi var dedim. Biliyor.
Fotoğrafçılar kaç saattir bekliyor. Bir sıkıntı çıkmasın.
Çok özür dilerim.
Daha ilk günden geç kalmasaydın iyi olurdu.
Haklısınız ama...
Neyse. Hemen hazırlasınlar seni. Ege, makyaj odasına kadar sen eşlik et Kainat'a.
Tamam. Can'la beraberdin herhalde. O yüzden mi geç kaldın?
Hiç sırası değil Ege.
Yok, ben sadece merak ettim de.
Etme.
Sen beni yanlış anladın. İş yapıyoruz sonuçta. Ben senin rahat olmanı isterim. Canın sıkılsın istemem. O yani. Başka bir şey değil.